Bugün beraber Alinazik yapıyoruz. İlk önce tavamın altını açıp içine biraz zeytinyağı koyuyorum. Daha sonra yaklaşık 250 gram olan kıymamı tavanın içine koyuyorum. Kıymalar bir yandan kavrulurken yarım kırmızı kapya biber, bir tane kıl biber, yarım soğan ve bir tane kabuğu soyulmuş domatesi ince ince doğruyorum. Kavrulan kıymamın üstüne ince ince doğradığım soğanları ve biberleri ekleyip biraz daha kavuruyorum. Daha sonra domatesleri de ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan kıymamın üstüne 1 yemek kaşığı biber salçası, baharatlarını ve sarımsaklarını da ekleyip karıştırıyorum. Ayrı bir tavada 500 gram közlenmiş patlıcanı biraz ısıtıyorum. Közlenmiş patlıcanların üzerine sarımsaklı yoğurdunu da ekleyip karıştırıyorum. Yoğurtlu patlıcanlı harcımı tabağa koyduktan sonra üzerine sıcak olan kıymamı da koyup servise hazırlıyorum.